Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hasan Ali Kösebal. YouTube hesabıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a şükür biz iyiyiz. İşte köyde uğraşmaya devam. En son 9 Haziran'da attım o yağmur videosunu. O zaman tam hasat zamanıydı. İşte biçerler tarlalara falan girecekti. Yağmur yiyince ekin 3-5 gün duruldu. Bugün 16 Haziran. Daha biçerler yeni yeni girmeye başladı. Biz de işte hem onları bekliyoruz hem işte biçerler ne zaman girerse biz de balyasını şeyini o zaman toplayacağız. Şöyle gidiyorum. Bizim köyün toplaştırması geldi. Yolu görüyorsunuz. Maşallah otoban gibi. Evet arkadaşlar, evvel yolumuz nasıldı? Böyle yarısı kadardı. Hani şu elimden gördüğünüzden şöyle tarla hizasına kadardı. Şimdi hemen hemen bir boy daha attı. O iyi oldu. İki traktör yan yana rahatlıkla geçebilecek. Ve sıkış tepişlik olmayacak. Tabi tarlalardan biraz alındı. Onların yeri verildi. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir sıkıntı. O gün yağmur yağması sebebiyle bazı tarlaların arasına damlama döşeyemediler. Özellikle mısır tarlaları. Biraz sıkıntı var. Bugün döşeyen var, döşeyen. Bakın arkadaşlar şöyle. Baştaki hizayı görüyorsunuz. Adam ilacını da sonra atmak zorunda kaldı. Yağmur indi, tarlaya giremedi. Damlamasını daha yeni yeni döşeyecek. Döşeyen de var, döşemeyen de var. İşte görmüş olduğunuz gibi bakın. Bugün traktör girdi. Normalde bilen bilir. Bunların sapı yani çok küçükken üstünden traktör geçse tekrar kalkıyor. Ama bu vakitten sonra mısır kalkmıyor. Ekin zaten biçilmeye hazır. Biçerler zaten şu anda karşıda. Biçerler yatışta. İşte onlar da bekliyorlar. Tam olanı var, olmayanı var, yaş olanı var. Allah bize dört gözle bekliyoruz inşallah. Bu sene verim iyi geçer. Bu sene işte hiç doğru düzgün hiç yağmur yağmadı. Yağmur daha yeni yağdı. O yüzden bazı başaklar erken geldi, boyatmadı. Sıkıntı orada var. Bazı tarlalar yandı. Hele kıraçlar. Onlar büyük sıkıntı. Zaten bildiğiniz üzere Konya'nın yüzde kaçı sulak. Onu tam ben de bilmiyorum da. Türkiye'nin en büyük zaten tarım arazisi bizim burası.
Şöyle. Allah arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İşte bizim işler de yavaş yavaş açıldı. Nasıl açıldı? Şimdi balyeler gelecek, saplar gelecek. Tarlalar tekrar sürülecek. Ha bizim traktörümüz olmayınca biz sürmüyoruz. Bizimkiler icara gidiyor. İşte bir şu toplaştırma derdimiz vardı. Şöyle. Yoldan da göstereyim size. Buradan daha kıra kadar çıkıyor. Yani tarlaların yerleri genişten belli olduğu için. Nasıl? Bakın arkadaşlar. Buradan tam belli olmuyor. Çünkü düz bir şekilde çıktığı için. Aynen ben size buradan onu eğer o tarafa gidersem fotoğrafını çekerim zaten. Başlığa koyarım onu. Var ya. Evet arkadaşlar. İşlerimiz yeni yeni başlıyor. Ben de o yüzden video atamıyorum. Her gün aynı videoyu atmak pek mantıklı değil. Her gün ineklerin içine girip çıkıyoruz. İşte bizim bir zıbır var. Zıbır yine ağaca çıktım, ona bakacağım. Biraz onunla işim var. Onun şöyle. İşte sıkıntı. İnşallah bu sene hasat iyi geçer. Çünkü bazı tarlalarda doğru düzgün boylama da yok. Hele kıraçlarda. Daha çekebileceğim mi ki aslında ya? Şöyle. Bakın arkadaşlar. Tam ortada şey var. Şöyle göstereyim size. Benim parmak tam nereden çıkacak? Ah, bakın arkadaşlar şöyle. Şu orta boşluğu görüyor musunuz? <laughs> Adamlar sonunda dağ deldiler. Yani orada eski bir tepe gibi bir yer. Bayağı büyük. Yıllardır işleniyor. Ya bizim burada nadir var. 2-3 tane falan var. Biri nerede? Biri de hemen hemen daha bakın şurada. Biri de şöyle. Nerede? Biri tam orada. Ora bizde ama bayağı uzakta yani. Bu kadar yakın baktığına gözükmüyor. İnanmayın. Bayağı bir şekilde o bizden çok uzakta bir yer. İşte o daha demin gösterdiğim oyukluk orası çal. Yani taş ocağı. Bizim burada kum işte vesaire falan oradan gelir. Şöyle. Bakın şu an yani şuralar bile normalde yazın buralar hep şey olur. Yeşil olur. Tam yeni yeni solması lazım da. İşte yağmur olmayınca yağan yağmur bile doğru düzgün fayda etmiyor. Çünkü toprak, bizim toprak bir anda çeker. Hiç yani dün bile yağsa bugün gelseniz bakın toprağın hali şöyle.
Görmüş olduğunuz gibi. Normalde bakın lastik izine bakarsanız traktör yeni geçtiği için çamur ama hemen akşama direktmen kuruyuveriyor. Hele benim şerefsiz nerede ki acaba? Kusura bakma. Evet arkadaşlar, bizim köpek burada. Gel kız buraya gel. Gel kızım. Gel bakayım. Gel kızım. Gel aşkım. Gel. Çık kızım. Çık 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 çık. Gel buraya. Ulan orada sana bir şey vermeyeceğim. Seninki burada. Gel. Gel kızım. Ulan sarı vakit olsa kedi gibi tırmanırsın duvara. Bakın arkadaşlar şurada. Şöyle. Şşt, gel babacığım. Gel. Kız zinciri mi doladın? Ne ördün? Şşt, bana bak bana. Gel. Al. Zinciri mi doladın? Arkadaşlar bizimki burada. Yakınlaştırdığım için öküz gibi gözüküyor. Şöyle. Heh, böyle daha normal. Valla bizimki kendini kedi zannediyor bildiğiniz. Adam neredeyse ağaca tırmanacak. Şöyle. Allah. Evet arkadaşlar, videolar yakında gelecek. Çünkü hatta bir hafta içinde bayağı bir 4 tane video gelebilir. Çünkü tarlalarla biçere gireceğiz. Yani biçerle tarlalara gireceğiz. Tarlalarla. Biçerlerle gireceğiz. Ondan sonra işte bunun samanı, balyası, toplaması, sürülmesi, ekilmesi, dikilmesi derken işte bizim işimiz de bu. Yani nasıl diyeyim size? Yani bir tane bizimki servis gibi değil. Şöyle bakın. Bizim komşular bile balya çekiyorlar şu anda. Hayvanlara balya getiriyorlar. Şöyle göstereyim. Vallahi evet arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadar. Videolar sık sık gelmeye devam edecek. Çünkü işlerimiz, sezonlarımız açıldı. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.